CHP Genel Başkanı Özel son kurultayda para karşılığı oy kullanıldı iddialar hakkında partimiz çirkin bir saldırı altında, bir tane kanıt yok, evrak yok, şahit yok. Şimdi gizli tanıklar icat etmeye çalışıyorlar dedi. Özel asıl gündemden ekonomi olduğu işareti verdi. Yani kulislerde şöyle bir şey geçiyor. O tarihte kurultay sürecinde, yani Özgür Özel'in seçildiği kurultayda, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybettiği kurultayda, birinci bölümde değil, ikinci bölümde, ikinci oylamada çok şeylerin döndüğü iddiaları var. Hatta taahhüt verilmiş bazılarına. İşe alınacak, işe aldıracağız yakınlarınızı, işte bir takım imtiyazlar. Bazıları yerine getirilmemiş. Şimdi o yerine getirilmeyen şahısların da itirafçı olarak, özellikle gizli tanık olarak dinlenme ihtimali onlar olabilir. Başka ihtimaller olabilir. Yani varsa da bununla ilgili soruşturma onu yargı bilir. Biz bilmeyiz ama sürprizlerin olacağı söyleniyor. Her ne kadar burada beden dili olarak dışa vurumlar Özgür Özel'in baktığımız zaman ciddi bir tepki var. Yani bu tepki niye o kadar fazla onu da anlamış değiliz. Yani dışa vurumlarda bir suçluluk psikolojisi var gibi sanki Özgür Özel'de.